Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugün ETSY mağazamıza nasıl daha fazla trafik çekebilir ve bununla beraber satışlarımızı nasıl arttırabiliriz, bunları anlatacağım. Birincisi etiket ve başlıklardaki kullanılan kelimeler. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, algoritma bir listeyi konumlandırırken ilk önce bu metreye bakar, çünkü ürününüz ile başlığınız yani etiketiniz, bu ikisi ne kadar güçlü ise, yani zayıf bir eşleşme yoksa algoritma sizleri ileriye atacaktır. Bu da demek oluyor ki eğer diyelim ki bir deri çanta satıyorsunuz, normal bir çanta olarak listenizi konumlandırırsanız bu normal suni deriden veya süetten yapılan bir çantayla yan yana duracaktır ve bununla beraber de tabii ki etiketiniz ile ürününüz eşleşmediği için veya zayıf bir eşleşme olduğu için algoritma sizleri geriye atacaktır. Buradaki en değerli tavsiyem ise uzun kuyruklu cümleler yerine 2-3 kelimeli arama terimleri kullanın. Örnekte de göründüğü gibi. Çünkü arkadaşlar örnek verelim ki nokta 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 çanta demek yerine ikili üçlü kelimeler halinde örnek verelim deri çanta, el yapımı çanta veya ayakkabı, beyaz ayakkabı, kadın ayakkabısı gibi şeyler kullanırsanız bunlar sizin için daha mantıklı olacaktır. Çünkü unutmayın ki karşı tarafta bir insan, yani alıcılar da bir insan, algoritmayla değil insanlarla aslında mücadele ediyoruz. Rakiplerimiz de insan, alıcılarımız da insan. Bundan dolayı karşı taraf nasıl aratırsa onunla alakalı kelimeler kullanırsak daha mantıklı olacaktır. İkincisi ise fotoğraflarınıza çok önem vermelisiniz. Çünkü alıcıların hemen hemen %99'u, yani tamamı ürünün görseli kötü ise veya çok azsa vazgeçecektir. ETSY'ye de aslında 10 tane 10 MB altında fotoğraf koyabilirsiniz. Size tavsiyem ise ürünün renk çeşitliliğini, kullanım alanını, sağ, sol, arka, iç kısmından görünümünü profesyonel bir çekimle koymanız olacaktır. Örnekte de göründüğü gibi. Ve eğer 10 sınırının tamamını kullanırsanız, yani 10 tane fotoğrafı 10 MB altında yükleyip tamamını kullanırsanız verimli şekilde ETSY sizi daha üst sıralara çekecektir. Çünkü bunu bazı testlerimiz sonucunda gördük arkadaşlar. Yurt dışında da bazı araştırmalarımda, yani ETSY ekibinin bize söylediği doğrultuda bakarsak 10 sınırının tamamını verimli şekilde kullanırsanız algoritma sizleri diğer satıcılara göre, yani kullanmayan satıcılara göre biraz daha üst seviyeye çıkaracaktır. Fotoğraf kısmında da herkeste fotoğraf kamerası veya çok kaliteli telefonlar yok biliyorum. Bununla alakalı Ürün başına veya kategori başına veya toplam bir ücretle profesyonel şekilde fotoğraf çektirebileceğiniz kişiler var farklı şehirlerde. Ürünlerinizi kargoya verip o kişilere ulaştırıp fotoğraflarınızı çektirip sonrasında ürünlerinizi tekrardan teslim alabilirsiniz. Bana Instagram üzerinden ulaşırsanız ben sizinle o kişilerin bağlantısını kurabilirim arkadaşlar. O konuda yardımcı olurum. Üçüncüsü işleme ve kargo süresi. Bu işleme yani hazırlama süreniz 5 iş gününü kesinlikle geçmemesi gerekiyor ve eğer geçerse yani 15 gün, 20 gün, 30 günü eğer hani bu sürelere gelirseniz bir adım, iki adım, 3 adım diğer satıcılardan geriye düşeceksinizdir, bilginiz olsun. Aynı şekilde kargo süresi de 10 günü kesinlikle geçmemesi gerekiyor. Çünkü ETSY'de büyük bir çoğunluk bu ürünleri yani sizden alacağı veya ETSY'nin herhangi bir satıcısından alacağı ürünü hediye olarak alıyor. Bu istatistiklerde de zaten görünüyor. Bunu da ay içerisinde vermek isteyeceklerdir mantıksal olarak düşünecek olursak. Yani arkadaşlar ulaşım ve işleme süreniz 2 haftayı geçerse hediyeleşen kitleyi büyük ihtimalle kaçırmış olacaksınız. Çünkü arkadaşlar bir hediye çok uzak tarihli 4-5 ay veya 1-1,5 ay tarihli alınmaz genelde. Genelde doğum günü veya işte en uzak tarihte olacak düşünürsek yılbaşı için hediyeleşeceklerdir. Bunlarda da arkadaşlar genelde dediğim gibi 10-15 gün 20 gün öncesinden o hediyeyi alırlar. Bundan dolayı kesinlikle o kitleyi kaçırmamak için ulaşım ve işleme sürenizi en minimum seviyeye çekmenizi tavsiye ederim. Dördüncüsü ise bence en önemlilerinden bir tanesi yorum ve yıldız kısmı. Mağaza yorumlarınız olumlu ve yıldız oranınız da en az 4 ise yeni alıcılara daha güvenilir görünürsünüz. Çünkü arkadaşlar insanlar birbirleriyle temas kurarlar, bağ kurarlar. Yani başkası ne yorum yapmış, başkası aldığında memnun kalmış mı, kargodan ulaşımda herhangi bir paketlemede sorun olmuş mu, hasarlı gelmiş mi veya ürünün kalitesinden memnun kalmış mı şeklinde akıllarında sorular olacaktır. Biz de alışveriş yaparken aklımızda bu sorular oluyor. Bunu da gidermek için genelde yıldız oranına puanlamaya ve arkadaşlar yoruma çok fazla dikkat ederler. Size burada verebileceğim en iyi tavsiye ise arkadaşlar hediye ve müşteri ilişkileriyle beraber karşı taraftan 5 yıldız talep etmeniz. Mesela bir ayakkabı satıyorsunuzdur. Yanına ufak bir not ile beraber hediye koyarsanız karşı tarafta seve seve zaten size 5 yıldız verecektir ve yorum da yapacaktır. Buradaki en önemli detaylardan bir tanesi hediye kısmı. Hediyeniz ana ürünle bir ilişki kurarsa, yani örnek veriyorum ki ayakkabı satıyorsunuz. Ayakkabıyla alakalı ne olabilir? Yanına bir temizlik seti veya bir bez olabilir. Bunu koyduğunuzda karşı tarafın hoşuna gider. Yana da ufak bir not koyarsanız, 5 yıldız talep ederseniz kibar bir şekilde karşı taraf zaten size seve seve o 5 yıldızı verecektir. Beşinci ipucumuz 35 dolar üstüne kargonuzun ücretsiz olması gerekiyor. Çünkü ETSY alıcılarının %70'i Amerikalı arkadaşlar ve Amerika'da Amazon gerçeği gün gibi ortada zaten biliyorsunuz. ETSY Amazon ile rekabet etmek için 35 dolar üzeri free shipping yapan satıcıları bir tık daha ileriye çıkarıyor. Buradaki ana amaç zaten Amazon'la kıyaslanabilmek, Amazon trafiğinin üzerine çıkabilmek, Amazon'a rekabet edebilmek. Bundan dolayı da arkadaşlar 35 dolarlık bir alışveriş gerçekleştirdiklerinde veya bir sepet tutarı yaptıklarında karşı tarafa free shipping sağladığınızda, yani ücretsiz kargo sağladığınızda biraz daha algoritma sizi ileriye atıyor diyebilirim. Bundan dolayı da arkadaşlar aslında satışlarınızı etkileyecektir. Bu 5 ana ipucu arkadaşlar satışlarınızı doğrudan etkileyen ana unsurlardır. Ve umarım faydası olacaktır. ETSY konusunda destek almak için açıklamaya göz atmanızı tavsiye ederim. Ayrıca bildiğiniz gibi bir Facebook grubumuz var ve bu Facebook grubunda arkadaşlarımızla beraber konuşuyoruz, tartışıyoruz. İsterseniz siz de katılabilirsiniz. Tekrardan uyarıyorum. Eğer ETSY konusunda bir destek almak istiyorsanız aşağıdaki açıklamayı lütfen okuyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.